Güz açar ince ömürlerin üstüne, göğsü dolu kederden, tütünden, tutar elinden takatsiz naçar. Taburedeki kırık aynada parça parça dökülen yüzüm, yılları sürmüş, duman tutmuş gözüm. Kırık aynadaki artık son yüzüm. Yıldızı yansın kırık akşamların, zira mevsimi geçti ömrün. Her gün yeniden çalınmasın yüreğimin kırık kapısı. Şimdi güzden gözden uzak, yalnız hülyalarda bilmem kaç yüz bu kırık akşamların gecesi öksüz, bu kırık akşamların gecesi öksüz.